Pekala tatlım, banyo ve tuvaleti kullanmaya başlamalısın.
Tuvalet mi? Hayır. Tuvaletten iğreniyorum.
Tatlım, mecbursun, oyalanmayı bırak. Dur dur dur, ağlama. Hayır hayır hayır. Şu durumda yapabileceğim bir şey olmalı. Bir saniye, popiti vardı. Tatlım, şunu ödünç alıyorum. Karenin içinden ufak bir popit alacağım. Sonra da klozete güzelce yerleştireceğim. Hatta orada da durmayacağım, kapağı da yerleştireceğim. Gerekirse bütün odayı dolduracağım. <laughs> Biraz da sifona koyalım.
Vay canına, tuvalete bak. Popitin ta kendisi. Tuvalete bayıldım. Yaşasın, artık tuvaleti seviyorum. Mükemmel. Pap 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 ve sifon.
Aferin tatlım. Of, ben uzaklaşsam iyi olacak.
Bu harika bir parti olacak. Vay, çok güzel görünüyor. Çok eğleneceğiz. İçecek bir şeyler ister misin? Oo, pembe limonata. Güzel. Açamıyorum ki. Dişçim beni sopayla kovalayacak. Aa! Ne? Bunu içmek istiyorum. Bu iş böyle olmayacak. Sinirlerim bozulmaya başladı. Ne saçma iş. Ben vazgeçmeyeceğim. Bu şişeyi açmanın bir yolu olmalı. Ne yapıyorsunuz? Ver şişeni. Şuna bak. Ne? Nasıl? Buyurun bakalım. Vay. Ama benimki açılmadı. Ha, şansına küs. Afiyet olsun. Benimkinden alsana. Teşekkürler. Hadi eğlenelim. Al sana, bu da sana. Of, ne zor işmiş temizlik. İyice yoruldum. Ay, ama minik bebeğime bak ya. Oh, aklıma gelmişken biraz su getireyim ki içsin, oturduğu yerde susuz kalmasın. Yeterince su içtiğinden emin olmalıyım.
Yuhu, al sana lama. Araba okudu canına.
Canım kaktüsüme bu kadar su yeter şimdilik. Ah, şurayı süpürmeden atlamışım.
Annem öbür odaya gitti, tamamdır. Güvercin ördeğe karşı al gardını, saldır.
Hayır. Bu da neydi? Bir şey mi düştü? Hayır ya, bebeğim benim.
Amanın, olamaz, bitkiyi düşürdüm ama sorun yok anne, ben halledebilirim.
Dur Jared, hayır.
Bitkiyi düzeltebilirim. Hayır Jared. Aa, canım yandı, olamaz. Parmağım. Parmağımda diken var anne.
<laughs> Aman tanrım, sana yardım etmeliyim. Ne yapabilirim? Ha, süpürge. Hey, bu işe yarayabilir. Bununla parmağındaki kaktüs dikenini kesinlikle çıkarabiliriz. Ah evet Jared. Tatlım ağlama. Hemencecik çıkaracağım. Hareket etme. Ah Jared canım. Hadi artık ağlama, geçti. Ha? Hey, çıkmış. Parmağım artık acımıyor. Teşekkürler anne. Harikasın. Kuş savaşı. Ah, iyileştiğine sevindim tatlım. Anneni işler bekler. Dikkatliyim. Peki, yapabilirim. Tatlı duruyormuş. İçeceğinizi getirdim. Hiç paniğe kapılmadan. Teşekkürler. Ah, başardım. Buyurun. Bardağınızı da doldurayım. Aman. Aa, tüh, çok özür dilerim. Dikkatli olsana. Ben gidiyorum. Geri gelin. Bu işe girmemem gerektiğini biliyordum. Dengesizin tekiyim. İstifa etsem daha iyi. Hayır, böyle bir yere varamam. Biraz alıştırma yapmalıyım. Hadi bakalım. Kuş gibi uçar, arı gibi sokarım. Her şey dengede bitiyor. Zihinde denge, tepside denge. Ben tepsiyim. Azmin elinden hiçbir şey kurtulmaz. Eğitimim tamamlandı. Hadi bakalım. Umarım bu sefer bir kaza yaşamam. Kolanız. İzninizle. Bardağı şişenin üstüne koyup çevireceğim. Bardağı da yavaşça kaldırınca taşırmayacağım. Eğitimim işe yaradı. Yaptım işte. Vay, etkilendim. Afiyet olsun. Nerede bu kız? Ah, gelebildin. Seni görmek çok güzel. Sana söyleyecek çok şeyim var. Şimdi partide. Makarna güzel görünüyor. Aa, öyledir. Çocuk çok tatlıydı. Ben de biraz spagetti alayım. Nerede kalmıştım? Ah, evet, partide. O kıyafetleri giydiğine inanamadım. Ah, yok artık. Aa, Emma. Çok utanç vericiydi. Emma, spagettin. Biraz dikkatli olsan iyi olacak. Yine de harika bir akşamdı. Lütfen tabağına bakabilir misin? Bir şey yapmam lazım. Bir sonraki partiyi kaçırmamalısın. Bu seferkine gelmemene çok üzüldüm.
Emma'ya görgü kurallarını öğretmem lazım. Kuaför gibi oldum şurada.
O kadar komikti ki keşke orada olsaydın. Öğle yemeğine kadar çok acıkmıştım. Sosisli sandviçim fazla sade duruyor. Aynen, ne lazım biliyorum. Biraz ketçap alsana. Teşekkürler. Aa, ketçap suyu. Neden hep böyle oluyor ya? Biraz ister misin? Yok, kalsın.
Sağlıklı bir şey atıştırma zamanı. Leziz bir muz. Tam da ihtiyacım olan şey. Ne oldu şimdi? Nereye kayboldu? Ah, muz hırsızı. Açtım, ne yapayım? Peki, neyse ki bir iki tane daha vardı. Güzel de duruyor. Düşüneyim bile deme. Ver bana. Uzak dur. Al bunu ye. Of, salata mı? Bunlar sıkıcı yemekler. Üzgünüm. Bir dakika. Hemen geleceğim. Bir çatal ve karga burnu al. Çatal uçlarını karga burnuyla dik hale gelene kadar bük. Tam olarak böyle. Bununla muzu parça parça bölebilirim. Bu sayede ikimiz de yiyebiliriz. Buyur işte. Aa, vallahi mı? Harikasın. Aa, vay, Alice de muzu bayağı seviyormuş.
Babaanne, acıktım. Al bakalım canım. Bu da ne? Aa, ben bunu yemem. Yemek gibi bile görünmüyor. İnşaat sıvası gibi görünüyor. Sanırım aç aç gideceğiz. Nasıl olmuş tatlım? Hem ister gibi. Aa, bir deneyeyim. Umarım tadı kokusundan güzeldir. Daha kötüymüş. Bunu hayatta yemem ben. Yok etmem lazım. Hiç değilse biraz eğlenelim madem. Güle güle. Ah, güzel atış. Aa, hayır. O ses kemikten mi geldi? İyi misin babaanne? Yemeklerle oyun oynama, ye şunu. Harika. Şimdi ne yapacağım? Babaanneme yiyecek bir şey yapabilirim. Harika bir fikir. Önce şu karton kalbi tavaya koyayım. Yumurta beyazlarını dökerken bunu yerinde tutalım. Şimdi de beyazları pişirelim. Tamam, sanırım yeterli. Kartonu yerinden kaldıralım. Etrafını kessem yeter. Beyazlara ise dokunmamalıyız. Sonra da dikkatlice kaldıralım. Şimdi de sarıları dökelim. Bir şırıngayla daha düzgün yapabiliriz. Kalbi sarıyla dolduralım. Pişmesini bekleyelim. Nefis kokuyor.
Babaanne, sana yemek hazırladım. Ya tatlım. Harika olmuş. Teşekkürler canım. Yeme de yanında yat.
Sallayalım kalçaları. Nereye bu acele? İçeri yiyecek içecek sokamazsın. Üstünü taramam lazım. Amanın, bu şey güvenli mi? Peki, girebilirsin. Ha? Dur. Bu da ne? Oo! Ver şunu bana. Kuralları biliyorsun. İşinde iyiymiş. Ama o kadar da değil. Böyle sürünürsem beni görmesi imkansız olur. Ahem, yardımcı olabilir miyim? Aa, ayakkabıların güzelmiş. Kuralları biliyorsun. İyi de hiç adil değiller. İkile bakalım. Ne oldu? Güvenlik çok kuralcı. Partiye asla giremeyeceğiz. Aa, sorun değil. Al biraz dondurma ye. Yiyemem, boğazım ağrıyor. Onun ilacı bende. Al bakalım şu pastilleri. Dur bir dakika. Atıştırmalıklarımızı güvenlikten nasıl geçireceğimizi buldum. Pastilleri paketinden çıkaralım. Sonra da bir şişe gazoz ve bardak bulalım. Gazozu bardağa koyalım. İçine biraz da gıda boyası ekleyelim. Gazoza benzemesini istemeyiz. Sonra da bir kaşık jelatin atalım. Karışımı pipete çekelim. Sonra da pastillerin yerine dökelim. Paketi doldurup sertleşmesini bekleyelim. Paketin üzerine bir kat alüminyum folyo serip kapatalım. Dur. Çantayı aç. Ne varmış burada? Pastil mi? Peki. İçeri girebilirsin. Evet, girdim işte. Artık bir iki lokmayı hak ettim. Yani sonuçta boğazım için. <laughs> Çok güzel.
Evet, bu oyunun ustasıyım. Ya, of, yine kaybettim. Baştan başlamam gerekecek. Bu sefer hayatta kaybetmeyeceğim. Saç bantım, eldivenlerim ve kulaklığım hazır. Kazanacağım. Tamam, başlıyoruz. Evet, harikayım. Kazanıyorum. Al sana. Şunu da al. İşte bu yeni bölüm. Of, bu kötü adam çok zor. Evet, son bölüme geldim. Çok zor ya. Evet, kazandım, biliyordum. En iyi oyuncu benim. Hey, bir saniye. Ne oluyor şimdi? Kayıp mı ettim? İyi de ama. <laughs> Aman tanrım, Jared'e ne oldu? Sorun ne? Canım mı yandı?
Oyunumu kaybettim bak.
Oyun mu? Aa, peki bununla oynamak ister misin?
Yumuşak dondurma külahını istemiyorum.
Aman aman, ne yapsam ki? Oo, dondurma külahımız var. Sanırım aklıma bir fikir geldi. Tatlım, rica etsem oyununu alabilir miyim? Bir saniye, hemen geliyorum. Şu yuvarlak köpük parçasını kullanacağım. Şöyle katlayalım. Kabın üstüne yerleştirelim. Şu sönük balonları ve oyuncak topları da kullanacağım. Çok tatlılar. Şimdi bunları da telefon kabına yapıştıralım. Ve bitti. Jared, telefonu geri getirdim. Üstelik bir sürprizim var.
Peki. Oo, telefonumdaki şeyler ne? Çok havalı. Teşekkürler anne, mükemmelsin. Oo, şuna bak. Aa, yeşil elmanın üstünde sivilce var. Sıkalım sivilcesini. Vay, teşekkürler anne.
Öyle bir şey koyduğumu hatırlamıyorum ama. Neyse, iyi eğlenceler tatlım. Annen yatağa dönüyor. Of, ne gündü ama. Ayaklarımı uzatıp biraz rahatlayalım. Dur bir dakika. O da ne? Yerde ne var? Toprak mı bu? Hayır, sanırım çekirdek. Karpuz çekirdeği. Bakalım hangi ara buraya geldim? Şimdi de bambaşka bir yerdeyim. Nasıl ya? Aa, çekirdekler tabii ya. Şimdi de şu tarafa doğru gidiyorlar. Sanırım yaklaşıyorum. Ah, o da ne? Meyvenin kaynağı mı bu?
Karpuza resmen aşığım.
Ay, selam baba. Sen de karpuz ister miydin? Pekala, görünüşe göre temizlik yapmamız gerekecek Lizzie. Dur bakalım, yüzünü sileyim. Berbat haldesin. Amanın, ne kadar çok karpuz suyu çıktı. Biraz sıkmam gerekecek. Oo, bardağı neredeyse tamamen doldurdu. Of, ufacık bir kızın etrafı bu kadar batırdığına inanamıyorum. Aa, şurada bir Rubik küpü varmış. Sanırım aklıma bir fikir geliyor. Aa, bakalım. Evet, ilhamı aldım bile. Karpuz kesicimi alayım. Bakalım, işte burada. Bayılıyorum bu alete. Kesicimi doğruca karpuzun içine bastıracağım. İçini kesip geçiyor. Sonra da aynen tabağa dökelim. Ne kadar da büyük bir karpuzmuş. Şimdi de çok daha basit bir alet. Yani bir kürdan gerekecek. Karpuz küplerini kürdana geçirdik ve artık hazır. Al bakalım Lizzie.
Yaşasın karpuzu, bayılıyorum şuna. Tap tatlı ve sulu sulu. Ellerim de kirlenmiyor.
Meyvelerle sana iyi eğlenceler canım. Taze sıkılmış karpuz suyu bir başka. Sen de ister misin Lizzie? Woohoo!
Selam kızlar. İçecek bir şey almaya gelmiştim. Ha, güzel şarkıymış. Bu kadar yeter.
Oo, kola mı? Dans ede dans ede susadım. Teşekkürler. İçeride görüşürüz.
Peki, kabalığın da böylesi. Bir bardak daha koyayım madem. Mükemmel. Çok iyi gelecek. Şunu ben alayım. Teşekkürler. Gerçekten ihtiyacım vardı. Vallahi mı? Altı üstü bir bardak kola istiyorum. Ben de alabilir miyim?
Ben de.
Şaka mı bu? Dur bakalım, ne yapacağımı biliyorum. İlk olarak şu sürahiyi alayım. İçine kola dolduracağım.
Daha işim bitmedi. Şu kablo bağını gevşekçe bağlıyorum. Sonra da sürahinin kulbuna doluyorum. Sürahiyi bastırmam lazım ki kablo üstünden geçebilsin. Kabloyu böyle bağlayınca 3 bardağı aynı anda doldurabiliyorum. Zaman tasarrufu dediğin budur. Millet, gelin de kolanızı alın. Harika. Teşekkürler Emma. Parti devam etmeli.
Borsalar bir güzel yükseldi, sonra da düşüşe geçti.
Of, haberlerde ne kadar sıkıcıymış. Pekala, kanalı değiştireyim de başka ne varmış bir bakalım.
Sayın seyirciler, sıradaki ürünümüze geçiyoruz. Bu özel yapım oyuncak klasik araba müthiş bir şey. Stoklarımız sınırlıdır ve acele etmenizi öneririm. Koleksiyonunuzda olmazsa olmaz bir ürün. Üstelik sadece oyuncakta değil, uzaktan kumandalı bir araba. Kumandası cep boyutlarında olduğu için taşıması da çok kolay.
Vay!
Tüm paketi uygun mu uygun? Sadece 100 dolara alabilirsiniz ama acele edin.
Anne lütfen. Alabilir miyiz? Lütfen. Lütfen lütfen anne.
Amanın çok pahalıymış ama Jared de çok istiyor. Bakalım kenarda ne kadar param varmış. Ay.
Anne para kalmamış mı? Peki arabam olmasa da olur.
Ah canım, ne kadar da tatlısın ya. Aslında çok üzüldü ama sorun değilmiş gibi davranıyor. Bir saniye, yaptığım şu kurabiyeleri mi yiyor? Aklıma bir fikir geldi. Peki şuraya geçelim de şu çekmeceye bir bakayım. Evet işte burada. Burada bulabileceğimi biliyordum. Jared tatlım, sana bir şey getirdim.
Uzaktan kumandalı arabalı değilse kalsın.
Hayır değil ama istersen arabana kavuşturacak bir şey. Elimde şu para var ve minik dostunla biriktirebiliriz. Çok akıllı değil mi? Para biriktirmene yardımcı olacak.
Aa, parayı yedi.
Biraz daha beslemek istiyorum. Onu parayla besleyip durmalıyız. Eğer yeterince doyurabilirsek arabana yetecek paramız olacak.
Al bakalım bir para daha. Oo, karnı doymuş gibi.
Aynen öyle. Bakalım içinde ne kadar para saklıyormuş.
Tamam anne, gelsin bakalım paracıklarım.
Oo, ne kadar çokmuş. Hatta yetebilir bile. Hemen geliyorum. Bak ne aldım. Tada! Sana özel yepyeni bir uzaktan kumandalı araba.
Oo, arabam sonunda arabam. Teşekkürler anne. Sana da teşekkürler kumbaram. Mua, mua, mua.
Ay tatlım, ne kadar da güzel para biriktirdin sen öyle. La la pa pa pa. Oh gazoz. Pa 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 la la la. Amanın. Hayır. Durdurun şunu. Hiç beklemiyordum bunu. Hiç değilse birkaç damla kalmış gibi. Aa, hadi ama.
İşte bu sinir bozucu oldu. Neyse ki bir şişem daha var. Sakin. Ağır ol. Lütfen üstüme fışkırma yine. Bir dakika. Daha iyi bir fikrim var. Şu mısır şurubunu kullanabilirim. Gazozun içine bir kaşık mısır şurubu koyuyorum. Bu kadar yeter. Kapağını da geri kapatayım. Ağzını iyice sıkıp güzelce sallıyorum. Sonra da dinlenmesi için dolaba koyayım. Sanırım artık hazırdır. Pa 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 la la la. Her tarafı fışkırmasından korkmama gerek yok. Vay, şuna bak. Üstelik tadı da çok güzel. Normal gazozdan çok daha iyi.
Oh, vay şuna bak. <laughs> Hem akıllıca hem de komik.
Selam baba, okul bitti, ben geldim. Of, karnım çok acıktı. Karnım gurul gurul, çok fazla ses çıkarıyor baba.
Ha, evet, çantanı çıkar bakalım. Şöyle otur masaya. Şu önlüğü de al da üstüne bulaşmasın. Tamamdır, tabaklarımızı çıkardık. Şimdi de işe koyulalım. Elimizde bir salatalık var. Güzelce bir doğrayacağız.
Aa baba, çok kötü kesiyorsun, dur.
Aa, peki özür dilerim, daha iyi keseyim. Ah olamaz, salatalık yuvarlanıyor. Gitti işte, of ya. Bir saniye, ne yapacağımı biliyorum. Bir arama yapma zamanı.
Baba, şu an aşırı acıktım. Ne kadar çok sürüyor bu?
Endişelenme, o sipariş ettiğim pakete geldi. Evet, şu mutfak doğrayıcısına bir bak, işi ustasına bırakalım. Hemen salatalığı doğrayıp geliyorum. Sebzemizi doğrayıcıya koyuyoruz ve şu kola basıp kesiyoruz. Şu dilimlere bak, şimdi de havuçlar. Ufak parçalara bak. Oh, peki ya şu marul yaprağı nasıl olur? Al bakalım Lizzie.
Yaşasın sonunda. Çatalım hazır, ben de hazırım. Oh, salatalığa bayılırım. Özellikle de dilimlenmişse. Leziz olmuş, teşekkürler baba.
Oh, çok rahatladım. Beğenmene sevindim canım.
Artık çok komikmiş. <laughs> Aa, bunun tadı niye berbat? Ah, biraz şeker istiyor. Vay, bak bunu beklemiyordum. Komedi tufanı. Aa, içeceğim nerede? Aa, hepsi şeker olmuş. Dişçim görse çıldırırdı. Ne kadar şeker koydum ki? Ah, çok sinir bozucu. Gerçi sanırım nasıl düzeltebileceğimi biliyorum. Şu boş fıstık ezmesi kavanozu işe yarayacaktır. Şekeri içine boşaltayım. Sonra da kapağını kapatayım. Sırada da bu tornavida ile kapağı bir delik açmak var. İçeride biraz oynatıp deliği büyüteyim. İçine pipet sığabilmeli. Böyle daha iyi oldu. Her seferinde uygun miktar.
Bu çok zormuş. Şunu istiyorum. Yemek için sabırsızlanıyorum. Tadı müthiş. Peki, altı üstü çikolata yani. Yerlerimize geçelim çocuklar. Hey. O çikolata mı? Kuralları biliyorsun. Cidden mi? Ben bunu şaka falan sanmıştım. Yiyecek yasak. Yani nasıl? Bu kuralı nasıl bilmezsin? At şunu. Tamam. Diğerlerini de. Ama yazık günah ya. Peki. Mutlu musunuz? Beni kandıramazsın. Boşalt çantanı. Ah, bu hiç adil değil. İkna olmadım. Bir şeyler hala ters görünüyor. Neden bahsettiğinizi hiç anlayamadım. Şüphem doğru çıktı. Ne? Nasıl yaptınız bunu? Doğruca çöpe. Yakalandın. Sen niye bu kadar mutlusun? Şuna ihtiyacın var. Çok tatlı. Ne yapıyorsun? Şeker bu. Sana sırrımı göstereyim. Önce kalemden silgisini çıkaralım. Sonra da kalemin üstüne pipet geçirelim. Kesip küçük bir kısmını kalemin üstünde bırakalım. Sonra da bir mum bulalım. Bir jelibonu mumun üstünde ısıtalım. Metal bir kaşık kullanmalıyız. Jelibon tamamen eriyene kadar bekleyelim. Sonra da sıvı jelibonu pipetin içine boşaltalım. Tabii etrafa dökmeden. Sıvı jelibonun katılaşmasını bekleyelim. Ve pipeti çıkaralım. Aa, bir kalemini yerim. Teşekkürler. Vay, güzelmiş. Siz silgi mi yiyorsunuz? Silgi yeniyor muydu? Ugh, şu yeni nesli bir türlü anlayamıyorum.
Salatalık taptaze kokuyor. Şu salataya bir tane doğrayayım.
Hey, selam baba. Baba, baba.
Ne oldu Liziciğim?
Canım sıkıldı. Benimle ve canavar dostumla oynar mısın?
Tatlım, şu an salata yapıyorum. Seninle oynayamam.
Baba, baba. Benimle biraz resim yapsana. Kağıt getirdim.
Lizzie, salata için şu sebzeleri doğruyorum. Meşgulüm.
Baba, baba, bak sana resmini çizdim bak.
Tatlım, resmim çok güzel olmuş ama babacığın şu an çok meşgul.
Of, babam çok sıkıcı. Görür ama şimdi. Baba, patates, yarım kilo domates.
Ah!
Salatayı bitirmem lazım, anladın mı?
Hayır, aldım işte domateslerini. Nanik.
Tatlım hadi ama onlar bana lazım. Ha, canım yeter.
Yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki. Çok hızlıyım. Uf.
Ver şunları bana. Tatlım, oyun havamda değilim. Ama yapacak bir şey istiyorsan sağlıklı bir şeyler atıştırabilirsin.
Peki, madem öyle. Ama kabuğunu istemiyorum. Çok sertmiş, soyamıyorum. Yardım eder misin? Aa, bıçak mı? Dur biraz. Ya yeterince büyük değilse? Hey, daha da büyük bir bıçak. Yok, oh, bu da yetmez. Oh, işte bundan lazım. Devasa bir balta. O baltayı istiyorum. Gel buraya baltacık.
Hayır, olamaz. Dur bakalım küçük hanım. Ah tatlım, baltaya ihtiyacın yok. Abartma istersen. İzle şimdi. Bak nasıl soyulur göstereyim. Önümüzde bir elma var. Şimdi kolunu çevirirsek soyma makinesi kabuğu soyacaktır. Kabuğun tamamı bitene kadar da elmayı soyacak. İşte bu kadar. Gayet güzel görünüyor. Bir ısırık alayım.
Vay, ben de elma soyacağı istiyorum.
Pekala, al bakalım. Elmanı istediğin kadar soyabilirsin.
Yaşasın, kolunu döndürmek yetiyor. Bak, bak, elmam soyuluyor. Aa, hiç kabuk kalmadı. Çok sağ ol baba.
Rica ederim tatlım. Hepsini ye istersen. Ne olacak ki? Benim salatamdan da ister misin? <laughs> Peki, kalsın o zaman.
Çok sıkıcıymış. Sen de bir şey duydun mu? Aa, telefonummuş. Alo? Hey, şuna bakabilir misin? Krebi çevir. Ah, böyle bir sorumluluğa hazır değilim. Hayır, lütfen olmaz. Hemen dönüyorum. Ah, ne yapacağım ya? Hadi bakalım. Ah, ne oldu şimdi? Oh, neredeyse yapıyordum. Ah, işte bu. Daha önce de sana yemekle oyun olmaz demedim mi? Yine de iyi görünüyor. Çok komikmiş. Ver şunu bana. Dikkatini ver. Krebi al ve tavayı çevir. Vay, bu kadar kolaymış. Deneyebilir miyim? Krebi tavadan kaldırıyorum. Sonra da tavayı üstüne çeviriyorum. Yaptım işte. Şimdi de yiyebilirim. Aferin. Ah, ne ara sabah oldu. Çok yorgunum. Peki kahvaltı hazırlasam iyi olacak. Yumurta iyi bir fikir olabilir. Bir dakika. Bu işte bir terslik var. Ah, ben uykumu alamamışım. Sorun yok. Biraz çay içelim. Bunu da mahvedemem herhalde. Gözlerimi açık tutamıyorum.
Ah, uyumuyorum. Çağ poşetine ne oldu? Of ya, hadi ama. Hah, şöyle. Şuna ihtiyacım var. Ah, çok güzel. Ah. Biraz şeker lazım. Ah, yatağa geri dönmeliyim. Onun yerine şeker yesem keyfimi yerine getirir. Bir açabilseydim. Açılsana. Neden böyle oluyor ki? Neyse, onun yerine bir şey pişireyim. Ah, erişte en sevdiğim. Bunu da batıramam ya. Ay, hayır. Ne günmüş ama ya. Bir dakika, bir fikrim var. Japon eriştesi ambalajında bir kesik açalım. Amanın, önce sosunu çıkaralım da. Sonra da baharatını dökelim. Ve sıcak su koyalım. Çok güzel kokuyor. Leziz. Kaseye ne gerek var ki?
Lollipop ve televizyon keyfinden daha iyisi var mıdır? Hey, şşş, sessiz ol. Gel Alice'e şaka yapalım. Koltuk altlarıma şu sahte kılları yapıştıracağım. Eğlenceli olacak gibi. Hadi bakalım. Selam Alice. Aa, enteresan bir tarz olmuş. Ağda diye bir şey duydun mu? Güzel fikirmiş, işime yarayabilir. Vay, gerçekten de işe yaradı. Oh, sanırım kusacağım. <laughs> Kandırdım.